Evet değerli dostlar, biliyorsunuz gündemde işte komplolar, hükümete komplo, Cumhur İttifakı'na komplo, aslında devlete ve millete komplolar var. Ee, son özellikle yani otuz yıldır bu gündemden düşmüyor. Esasında yani bin dokuz yüz doksanlardan itibaren başlayan, yani bu ilk, kimse kusura bakmasın, işte Batı Çalışma Grubu'ydu vesaireydi falan filan. Bütün kanun dışılıklar, yasa dışılıklar bir şekilde herkes kendi menfaatine göre bu yasa dışılıkları ondan sonra onaylayarak, işte FETÖ de bunu çok iyi kullandı biliyorsunuz. Bugünlere gelindi. Şimdi baktığınızda işte FETÖ'nün en büyük kumpası Ergenekon'du. E peşinden on yedi yirmi beş Aralık e, ve peşinden şimdi peki FETÖ'cüler bıraktı mı bu işi? Ben şöyle bir soru sormak istiyorum sizlere. Siz hiç FETÖ'cü olup da yani sempatizan vesaire hiç pişman olan, ya Allah kahretsin, biz ihanete meyyal olmuşuz. Bu adamlar gerçekten vatanımıza, milletimize, dinimize, devletimize ihanet ettiler. on beş Temmuz bu adamların birinci sınıf bir ihanet operasyonuydu diyen bir tane adam gördünüz mü, duydunuz mu? Hem de her seviyede. Ben görmedim ve duymadım. İkincisi, bu FETÖ'vari kumpas deniliyor. Şimdi Ankara'da biliyorsunuz işte emniyette bazı olaylar oldu. Kim bunlar? İşte okuyucular deniliyor vesaire falan filan. Ya bir defa FETÖ'vari kumpas değil, bu FETÖ'cü kumpas. Ne ya FETÖ'vari ne bu? FETÖ'cü kumpas. Bir. İkincisi, şimdi gündemde KÖz grubu. İşte Kemalettin Özdemir diye bir profesör, bu işte Nurcu bir ağabeyimizin, bir büyüğümüzün oğlu, işte iki binli yıllarda işte başına kadar, işte iki bin beş altı bilemiyorum tam olarak, işte emniyet imamı. E şimdi bu dönemde biliyorsunuz Hablemitoğlu cinayeti var. Şimdi Hablemitoğlu cinayetinden yakalanan adamlar aynı zamanda Ergenekon mağduru. Şimdi bir defa şunu söyleyelim. Komplonun bizdeni sizdeni yok. Zulmün bizdeni sizdeni yok. Adaletsizliğin ve hukuksuzluğun bizdeni sizdeni yok. Bizden birileri yapınca iyi, e karşı taraf yapınca kötü. Olmaz. Adaletin olmadığı her yerde zulüm vardır. Burada bir defa Ankara Emniyetinde bu yapılan operasyon FETÖ'vari değil, FETÖ yöntemleriyle yapılmış birinci sınıf bir operasyon. Buradaki Ankara İl Emniyet Müdürü'nün safahatına bakın. Şimdi işte bu operasyonu yapan işte Nurcu olduğunu kimseden saklamayan falan filan demişler. Şimdi ben şunu söyleyeceğim size. Bir defa Nurcular ondan sonra yani iki bin dörtlere, iki bin beşlere kadar İzmir cemaati demiyorlar mıydı FETÖ'cülere? İzmir cemaati diyorlardı. Hoca Efendi cemaati diyorlardı.
Ve yine aynı şekilde ondan sonra FETÖ'de kendisini işte Nurcuların, Nurculuğun bir parçası olarak kabul ediyordu. Hatta Sikke-i Tasdiki Gaybi diye bir kitap var. Külliyatın içinde. Ondan sonra burada diyor ki o gelecek üçüncünün vazifesi, bakın dikkat edin. Hilafeti İslamiye'yi, Hilafeti İslamiye yani İslam hilafetini İttihadı İslam'a, İslam birliğine bina ederek İsevi ruhanileriyle yani Hristiyan ruhanileriyle ittifak edip dini İslam'a hizmet etmektir. Bu vazife pek büyük bir saltanat ve kuvvet ve milyonlar fedakarlarla tatbik edilebilir. E Fethullah Gülen dedi ki o benim. E hiçbir Nurcu kardeşimiz de buna itiraz etmedi. Bakın bu millete şuculuk ya da buculuk adı altında çok büyük operasyon çekiliyor. İki, işte bu KÖZ grubundan bahsediliyor. Kemalettin Özdemir grubundan. Ankara Emniyetinde işte bu operasyonun FETÖ'vari değil, FETÖ'cü operasyonu. Ankara İl Emniyet Müdürü işte zamanında FETÖ istihbaratı kontrol ederken istihbarat müdürlüğü yapmış Trabzon'da vesairede. Safahatını çok iyi bilmiyorum. Ben zaten burada isimlere takılmıyorum. Yapılan şeylere takılıyorum. Bakın bugün Hablemitoğlu cinayeti dosyasına bakın. Bu dosyanın savcının iddianamesini basında yine AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın amiral gemisi olan bir basın grubunun istihbarat şefleri hazırladılar. Şimdi burada Hablemitoğlu cinayetinde cinayetle itham edilen adamlar, yani senaryoyla başına çorap örülen silahlı kuvvetler mensuplarının şimdi suç, suçsuzluğu ortaya çıkacak. Ve bir numaralı sanık FETÖ'de beraat edecek. Hablemitoğlu gibi büyük bir cinayet davasından FETÖ'de beraat edecek. Ve sonra işte Anayasa Mahkemesi, Avrupa'daki insan hakları mahkemeleri bilmemleri FETÖ lehine devreye sokulacak. Ya her yerden, her yerden bir defa uluslararası emperyalizmin Türkiye'deki maşası FETÖ'cüler tarafından operasyon yiyoruz. Hala FETÖ. Bu arada bu işlere çok ciddi manada emek veren, ondan sonra Nedim Şener, kardeşimden Allah binlerce kez razı olsun. Ben bakıyorsunuz, şimdi ne oldu? A K P'nin tellallığını yapan. Ya arkadaş, biz artık ne zaman vatanseverlikte, devletimizin bekasında, milletimizin ihyasında ne zaman bir araya geleceğiz ya? Bizim ne zaman böyle bir ortak derdimiz ve kaygımız olacak? Ya açın gözünüzü. Açın gözünüzü. Ve ben maalesef FETÖ'ye alet olmuş, bak eski Adalet Bakanı. Nasıl kullanıp atıyor FETÖ? Böyle bir ders çıkardı mı kendisine? Cumhurbaşkanımız en yakınındaki Hasan Doğan bak potaya sokuluyor. Geçmişte MİT Başkanı'na yapıldığı gibi.
E hala FETÖ'yle iltisaklı, FETÖ'yle geçmişte iş tutmuş adamları tövbekar oldu deyip diğer cemaatlerde, özellikle İskenderpaşa'da, Menzil'de, bu cemaatlerin içinde yeniden sanki bu adamlar genel müdür olmak zorunda, bakan yardımcısı olmak zorunda, rektör olmak zorunda, dekan olmak zorunda. Hala Cumhurbaşkanım sizin imzanızla bu adamlar makamlara geliyor. Sonra deniliyor ki Ankara'daki olaylar için MİT devrede. Ya MİT ne, ne demek devrede? Ne demek devrede ya? Ya MİT'in sürekli olarak, devletin güvenlik kurumlarının, kurumlarının sürekli olarak bu işlerin içinde olması gerekmez mi? Devlette bir defa şüphe her zaman olmalıdır. Ve her zaman itimatın kontrole mani olmadığını bütün devlet ricali bilmelidir. İtimat kontrole mani değildir. Güvenliğin, silahlı kuvvetler bir parçası, jandarma bir parçası, İçişleri bir parçası, emniyet bir parçası, MİT bir parçası. Bunlar her zaman kulakları sürekli olarak dik olacak. Geçmişte uyuduk. on beş Temmuz'u eniştemden öğrendim ayıbı. Cumhurbaşkanımıza da yeter, MİT'e de yeter, Türk milletine de yeter, Türk devletine de yeter. Bu ne zamana kadar ya? Bakın bunun şöyle bir sonucu var. Devlete olan güvenimiz gidiyor. Devletin kurumlarına olan güvenimiz gidiyor. Adaletine olan güvenimiz gidiyor. E devletimize güvenmezsek ne olacak? Ya bu ülkenin geleceği olur mu? Güvenmeden beka olur mu? Öbür tarafta Ülkü Ocakları Başkanı'nın cinayeti. Ya bir savcıdan daha çok bilgiye, belgeye bir gazeteci ulaşıyorsa, bu ülkede ihbar yapan adam savcıdan çok artık gazeteciye güveniyorsa, burada bir problem yok mu Sayın Adalet Bakanı, kıymetli Cumhurbaşkanı? Yargıtay'da kimsenin adamı olmayan birisi Yargıtay Başkanı seçilmiş. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Allah yolunu açık etsin. Allah idrakini açık etsin. Allah ayağının önündeki taşları kaldırsın. Ne diyeyim başka? Keşke Cumhurbaşkanımız kimsenin adamı olmayan böyle bir insanın yanında inşallah bundan sonra yani durur, durmasını bekliyoruz.
Evet. Muhterem Cumhurbaşkanım, seçim sonuçları sizin için bir fırsattı, hala kullanmamaya devam ediyorsunuz. Siyaseti ve devleti yeniden yapılandırmak için. Bütün şu çürümüşlükler sizin için bir fırsat. Hala ciddi bir liyakat, ehliyet, sadakat, vatanımıza, milletimize, dinimize, devletimize karşı sadakat, fedakarlık, çalışkanlık üzerine yeniden kadroları siyasette ve devlette yapmak için büyük bir fırsatınız var. Hala kullanmıyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanım, bunu ısrarla arz ve teklif ediyorum. Ve bakın, Fetövàri değil FETÖ'cü. FETÖ diğer onda cemaatlerde, tarikatlarda, siyasi yapılarda, S T K'larda kadrolaştı. Paralel yapılar oluşturdu. Ya vurun kafasına artık. Daha neyi bekliyorsunuz? Daha niye bu FETÖ'cülerden tövbekarlık bekliyor ya insanlar? Hala neden bunların dindar olduğunu düşünüyor? Her namaz kılan vatansever mi? Her namaz kılmayan hain mi? Şu aziz milleti ötekileştirme tuzağından lütfen çıkartın. Kalın sağlıcakla.